Herkese selamlar, saygılar. Bursa'da dokuz koşulu çift altılı ganyan programı var. Günün birinci koşusunda dört numaralı Angel Quest rakiplerine göre birkaç adım önde gördüğüm isim olsa da on numaralı Husaria ve son yarışını yakın ara e, koşacak olmasına rağmen son yarışını kazanırkenki görüntüsünü beğendiğim on bir numaralı True Angel isimlerinde bütçe dahilinde dört numaralı Angel Quest'e rakip olarak yazabiliriz. Günün ikinci koşusunda altı numaralı İsmet abinin geçtiğimiz hafta koştuğu yarışını ben İstanbul pistindeki yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Yarının özelinde etkili bir koşu izlettirebilir. altı numaralı İsmet abi ön planda, bir numaralı Heybetli, iki numaralı Asil Karaca, on bir numaralı Tekoşen, on numaralı Şansı Bol Bey ve beş numaralı Eyberk de şablonumda yer alacak diğer isimlerdir. Günün üçüncü koşusunda bir numaralı Çepni, yani sergilediği performanslar bu rakiplerine fazlasıyla yetebilecek gibi alternatif bank olarak önereceğim safkan olacak. Beklentilerin altında bir performans sergilerse beş numaralı e, Koereme ve iki numaralı The Last King isimleri devreye girebilir. Günün dördüncü koşusuyla beraber ikinci altılı ganyanın startını vereceğiz. Benim ön plana çıkartacağım isim ağırlıklı olarak kum pistte görmeye alışık olsak da İzmir pistinde şart beş mücadeleyi de e, Çim pistinde kazanmışlığı mevcut. E, dört numaralı Kayaların Şahı yakın ara koşacak olmasına rağmen benim ön planda önereceğim safkan her kuponda olsun derim. Daha sonrasında dokuz numaralı Azap Kapı, iki numaralı Kaşmir Tay, on bir numaralı Prenses D, on numaralı Atılım Bey'i ile ön tarafta istediği tempoyu bulursa sürpriz bir sonuca imza atabilecek olan on iki numaralı Ervanur bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında on iki numaralı Yılmatay benim ön planda önereceğim isim, üç numaralı Avşar Bey, on dört numaralı Siyah Kuş, bir numaralı Tan Tarık, on bir numaralı Oğuz Bey'i, dokuz numaralı King Gökçe ve yedi numaralı Cihan Şah'ı şablonumda yer alacak diğer isimlerdir. Günün altıncı koşusu ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağında iki numaralı Altıntepe verdiği altmış iki günlük arada özellikle Eylül ayının başlarından itibaren düzenli galopta gördüğümüz yakın tarihli iki tane bin iki yüz metrelik galobu da mevcut. Ön tarafta Tuncer, Ulu Arat, e, Hulki gibi safkanların süratlendireceği koşuyu zaman zaman startı biraz ağır almasına rağmen düzlükte etkili görüntüler sergileyebilen, dinçlikle de etkili koşabilecek iki numaralı Altıntepe net bank olarak önereceğim isim olacak. Günün dördüncü ayağında iki numaralı Akmeriç ön planda, üç numaralı Köycü Bey'i, yedi numaralı El Furat, beş numaralı Bakababa, altı numaralı Barbuda ve dokuz numaralı Gobakayra bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Günün sekizinci koşusunda iki numaralı Private Jet Alternatif Bankom, bir numaralı Cream Fiddle ilk ciddi rakip, daha sonra altı Sarabende ve yedi numaralı e, Great Design isimleri yazılabilir. Günün kapanışında yedi Deniz Adası Alternatif Bankom, dört Hümaan'a rakip olarak önereceğim isimdir.